Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle N B A Live iki bin dokuzun ikinci sezonun yirmi üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha fazla e, N B A Live iki bin dokuzun gelmesi istiyorsanız da katmayı, bir önceki N B A Live iki bin dokuz bölümümüzü isterseniz bir önceki bölüm arkadaşlar e, baskın maçında efsane atımızı atmıştık. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek arkadaşlar. Hemen başlayalım. Chicago Bulls seçiyorum. Geçen bölüm Miami Heat'i seçmiştik diye hatırlıyorum. New York Knicks seçelim bu sefer karşı takımımız. New York Knicks olsun. Bulls olsun. Tamam, böyle olsun. Evet, maçımızı başlatalım. Serimiz bu arada gerçekten çok güzel gidiyor. Çok güzel, ee, çok güzel beğeniyorsunuz bu seriyi. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bundan sonra her salı ve her cuma günleri T E T YouTube kanalında yeni bölümüyle sizlerle olacak. Takipte kalmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Pusulu olmayı da unutmayın bu arada videolarıma. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Coming to you live from the United Center in Chicago, it's the Chicago Bulls and the New York Knicks.
Hemen ufak hatırlatma yaptıktan sonra maçımıza başlayalım.
Hi, everybody. I'm Marv Albert along with Steve Kerr. All right, Steve, as we get underway, what's the game plan for the Bulls?
Attılar zannettim ama atmadılar bak. Bak beni şaşırttılar.
Figure out a way to mix up your defensive coverages against Eddie Curry.
Hemen ilk atımızı attık. Süper. Bak hemen ilk atımızı attık.
He's so dominant down on the block, one of the best post players in the N B A. Look for this club to double him and try to confuse him down on the post. And a foul is called.
Foul oldu. Evet. Ama anladım.
Curry accelerating, and Eddie Curry not able to hit. Well, they did a nice job offensively, Marv, but they just did not finish the play. Handled by Crawford.
Haydi ya, atamadık.
Gotta make the easy ones, Marv. That's a nice looking attempt there, but just couldn't convert.
Atacağım zannettim ama olmadı. Neyse, sağlık olsun. Of, fena attılar.
Richardson. No
Süper. İşte budur be. Eğer böyle gidersek arkadaşlar galibiyet falan, falan alabiliriz. Umarım böyle devam edersek. Ki ben öyle olacağımızı düşünüyorum.
And the pass intercepted.
Süper. İşte budur be. Hadi bakalım.
Hughes takes to the rim.
Süper. Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Terrific job in the open floor, Marv, creating an easy basket, and they're really trying to push the tempo here in the first half.
Bu bölüm galiba efsane oynuyorum. Galiba. Evet. Gerçekten efsane oluyor, oynuyorum bu bölüm.
Barber looking for the opening. And Stephon Barber got the roll. Excellent drive to the hoop there. Good with a layup opportunity.
Haydi be. Time out. Onun şeyle bitmiş galiba. Bizim değil.
A minute and a half remaining in the quarter. Bulls up by two. Hughes stepping over. And Jamal Crawford not able to hit. And rebounded by Gooden. Well, Mark, they didn't score on that possession, but you have to like the hustle. The second chance opportunity, so important in this game.
Hadi ya. Olmadı.
Richardson to the rim. Well, it's about all you can hope for. A nice, easy attempt, but they just can't make a shot. Nocioni with the shot, and not able to hit.
Hadi ya. Bir türlü olmadı bak. Atıyorum atıyorum.
Well, very athletic move to the basket, Marv, but they get nothing out of it.
Girmiyor galiba bu top. Bu top. Fena attı he.
Hughes with the move, and Larry Hughes could not finish.
Ya yine aynısı oldu ya. Daha demin ne güzel atıyordum arkadaşlar.
Here's Barber.
Fark ettiğiniz üzere zaten videoyu büyük ihtimalle izlerseniz görürsünüz.
Marv, how about the speed of this club getting up and down the court so quickly?
Attığım zaman. Ne güzel atıyordum ya başta. Şimdi hiç iyi, şimdi atabiliyorum aslında ama birazcık zaman harcıyorum.
Hughes putting the and Larry Hughes got the roll.
Heh, işte bak ben böyle istiyorum işte. Şu an durum berabere.
Nice penetration that leads to the good look, and that brings this team even again.
Hadi.
Here's the switch.
Hadi ama
Barber setting up in the post.
üç second diyor.
Steve, he obviously lost track of time.
Sıra bizde, evet. Aynen öyle.
Yeah, you don't often see that call, Mark. Most post players try to get in and out of the paint.
Şimdi nasıl atacağımı görün şimdi bak.
They know that rule exists.
Nasıl attım?
Again, I think a lack of concentration there.
Süper. ona, ona, ona sekiz. ona dokuz diyecektim ya. Ağzımdan öyle çıktı. Öyle bir şey çıktı ya.
Hinrich reaching in with the steal. Nice play. Good job by Rose.
Çok güzel. İşte budur be. Şimdi bakalım nasıl attım, atmışız. on numara beş yıldız. Gerçekten süper attık. Gerçekten güzel gidiyoruz şu anda. İnşallah bir sonraki bir sonraki turda, yani bir sonraki yarıda devam edeceğiz inşallah.
Richardson with three.
Bir sonraki yarıda
So at the end of the first quarter, the Bulls Lead by four.
Güzel attık ama tam şeye gelmeden, e, ilk yarı bitmeden attık.
Bizarre first quarter.
Güzel oldu ama.
Every shot from every angle going in. And for both teams, Marv, fire out.
Of vallahi güzel pas attık ya. Allah'ım yarabbim.
You know, this is such a long game.
Yanlış bir şey yaptım ya.
You can't expect this for the full forty-eight minutes, so I look for both defenses to tighten up here in the second.
Dikkat pas yapmam. Dikkat e, potaya bir şey yaptık yani. Foul. Foul bu sefer New York Knicks'ten çıktı. Biz foul mu attık acaba? Öyle bir şey oldu.
Randolph down low.
Uf, nasıl attılar ha?
And Zach Randolph got the roll. That's a nice post move there, Marv, with the beautiful soft finish. And Andrew Nocioni got it
Hadi ya. Ne güzel olacaktı ya.
Well, sloppy play there, Marv. This team has played well to this point to get this lead, but they've got to continue to focus.
Uf. Fena attılar ha.
Two and a half minutes remaining in the quarter, and the score is tied. Nocioni puts the screen on.
Ne? Hayır ya. Abi böyle bir şey yok. Time out. New York Knicks'ten gene.
Curry has checked in.
Gel bakayım sen buraya. Gel.
Marbury, nice move. Oh, he took it away. Beautiful defensive move.
Ne? Hayır ya. Öyle bir şey.
The Bulls will get it back.
Heh. Tamam süper. Çok güzel.
Hughes able to extend.
İzleyelim şimdi.
Bringing the crowd to its feet, Marv. The momentum obviously swinging in their direction.
Süper ya. Valla güzel atıyoruz.
Marbury got it down low. And Curry puts it down.
Of. Fena. Hem de çok fena ha.
Nice pass.
Güzel atış dedi.
Heinrich penetrating.
Uf.
And the bucket.
Nasıl attım ya? Bir bakalım.
Well, terrific use of that quickness, Marv. He gets all the way to the basket.
Uf. Fena attım he. Süper gidiyoruz ya. Valla. Bu bölüm arkadaşlar gerçekten çok güzel gidiyoruz. Umarım sonraki bölümde öyle olur. yirmi dördüncü bölümde.
And they work it back the other way. Richardson able to break it down. Here's Richardson. Nocioni ends up with it. Marv, they'd like to increase the lead here, and the only way to do that is continued pressure defense. Rebound by Randolph. I like the offense, Marv. They're doing a nice job getting to the rim, but you've got to convert that play. Crawford fires one up. Handled.
Neyse arkadaşlar, daha fazla N B A Live iki bin dokuzun gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, abone olmayı da unutmayın. Ee, bir sonraki N B A Live iki bin dokuz bölümünde görüşmek üzere diyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Modum'un ikinci partisi karşınızdayım arkadaşlar.
And a bullet outlet pass.
Maçı bu sefer bitirip e, videoyu kapatırız diye düşünüyorum.
Hughes takes to the rim.
Hayır ya. Hayır ya. Böyle bir şey olamaz.
Here's Barber. And gets the friendly roll.
Ya şu an berabere arkadaşlar. Ama onda sıkıntı yok yani.
Nocioni accelerating.
Hayır ya.
Alex Nocioni blows the layup.
Nasıl oluyor bu?
Now, if they manage the clock correctly, Marv, they should have a two-for-one opportunity and a chance to take the lead entering halftime.
Murphy Murphy attı ya. Şeyde Ma Mabu'ymuş ben Murphy diyorum. Mabu'ymuş. Stephen.
Five-second differential between the game clock and the shot clock. Hughes with a layup opportunity. We're down to twenty seconds to go in the quarter. The score is tied. Randolph fires from downtown. Good job by Heimer. Oh, the steal!
Evet, ilk yarı bitti.
At the end of the second quarter, the score is tied.
E, yok ilk yarı diyorum. İkinci yarı bitti. Neyse arkadaşlar, fazla N B A Live iki bin dokuzun gelmesi istiyorsanız bir önceki N B A Live iki bin dokuz bölümümüzü izleyebilirsiniz. Subscribe, kanalıma ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.